Merhaba arkadaşlar. Hepinize güzel bir hafta dileğiyle bir Eregli yorumu yapalım inşallah. Şimdi Ereğli hisse senedinde bildiğiniz gibi daha önceki dönemlerde Mayıs ayında bir zirvesi vardı ve bu zirve sonrasında bir düşüş kanalı üretmiş ve bu kanal içerisinde bir ABC düzeltmesi yapacağını beklentimiz dahilinde bu kanal içerisindeki hareketlerini yataya bağlayıp buradan sonra bir EMA 55'ten aldığı destekle yukarı yönlü bir ikili tepe formasyonu diyebileceğimiz bir durum söz konusu oldu. Aslında bu bölgede ikili tepeyi kırıp üzerinde bir kapanış yapmasına rağmen daha sonrasında sert bir satış dalgasıyla hisse fiyatlaması bir anda kendini 18.80'lere kadar, yani 20.80'lerden 18.80'lere kadar sert bir şekilde bir düzeltme yaptı. Yine bir EMA 55 testi sonrası altında yaklaşık olarak 2 haftadır bir süründürme politikasıyla birlikte diyelim. Bu hafta tekrar bu bölgede bulunan 18.30 direncini kırarak aşağıya doğru bir uzunca bir mum attı diyebiliriz. Şu bölgede artık teknik olarak güçlü destek diye ümit ettiğimiz bölge maalesef aşağıya kırılarak çalışmadı. Bundan sonraki bölümde ne olur diye bakacak olursak eğer, yani EMA 21-55 kesişimiyle birlikte aşağı yönlü bir akım devamı gelir mi? Bunu net bir şekilde söylemek her ne kadar mümkün olmasa da genelde bu tür kesişimlerde, yani daha öncesinde mesela şu bölgede Temmuz ayında bir EMA 55'in altında kalma, daha sonrasında yukarına hızlıca bir kaçış görmüştük. Şimdi işte tekrar bu bölgeye bir geri çekilerek 17.58-60 bölgesinde bakalım burada tutunabilecek mi? Eğer tutunamazsa bu noktadan sonra, yani özellikle bu noktayı söylüyorum. Bu nokta zaten şu düşen kanalın bir onay çalışması gibi bir görüntü veriyor. Eğer bu bölgeyi aşağıya doğru da sert bir şekilde kırarsa direkt hedefinin EMA 233 seviyesi olan 15.95'e doğru bir geri çekilme gerçekleşeceğini söylemekte bir sakınca görmüyorum açıkçası. Yani tabii bu bölgede şu anda osilatörler diplere doğru çekildiği için gün içerisindeki, yani saatlik periyotlarda tepkilerle karşılaşabiliriz. Onu da şöyle ifade edebiliriz. Mesela saatlik periyotta hisse fiyatlamasını açtığımızda teknik olarak şöyle büyütelim grafiğimizi. Şu hacim barlarını kapatayım.
Size engel olmasın görüntü için. Yani şu anda baktığınızda teknik olarak RSI'nin 30 bandına yapıştığını görüyoruz. Aynı şekilde de Wave trendinde aşırı satım bölgesine girdiğini görüyoruz. Saatlik periyotta EMA 21'in altında düşen bir trend baskısı altında görüntü veriyor bize şu an için. Bu noktada ise yukarı yönlü hareketlerini beklemek için ilk etapta hani teknik olarak Hull sistemde bir 14.50 kesişimi gerekebilir. Eğer EMA'larla takip ediyorsanız EMA 5-20 kesişimi bu tür hacimli hisselerde önemlidir. Bana göre ben bu şekilde takip etmeyi tercih ederim. Özellikle de uzun vadeli bakış açısına sahip olan dostlarımız ise günlük periyotta 5 günlük ortalamayı üzerinde kapanış yapmasını beklemek doğru olacaktır. Yani bu bölgede şöyle ifade etmek gerekirse 18.40 üzerinde kapanışlar alması gerekir diyerek burada bir hatırlatma yapmış olalım. Zira baktığımızda oldukça uzunca bir süredir, yani Ağustos ayının ilk haftasından beri 5 günlük ortalamanın altında kapanışlar yapan ise bir geçtiğimiz hafta bir iki gün üstünde kaldı. Daha sonrasında da burayı mal dağıtma bölgesi olarak kullanarak sert bir şekilde aşağı bize bir handikap oluşturarak diyelim bir geri çekilme yaşadı. Bu bölgede hemen EMA diğer 89 ve 144'ü de açarak şöyle bir durumuna bakmak istiyorum. <coughs> Çok pardon. Şunu kırmızı yapalım. Tamamdır. Gene kapattık mı EMA 144'ü niye göremedim diye baktım. Altta kalmış. Şöyle. Bunu yanlış yazmışız. Kusura bakmayın, ekranda ufak bir düzeltme yapmamız gerekti. Şu an için <clears throat> EMA ortalamalarıyla takip ettiğimizde EMA 89 seviyesinde aşağı doğru hızlıca kıran hisse fiyatlamasında 17.42 hattında bulunan EMA 144'e doğru bir süzülme söz konusu olabilir. Bu noktada dediğim gibi yatayda 17.58'deki direnci önem arz ediyor. Önümüzdeki günlerde hacimsel olarak da yukarı yönlü bir tepki verme şansı yakalayabilirse hisse fiyatlaması bir toparlama eğilimi görebilir miyiz? Hep beraber izleyerek göreceğiz. Bu noktada yapılabilecek en iyi şeylerden bir tanesi de biliyorsunuz genel olarak Hani bir düşen çizgi kırılımı beklemekte fayda var. Şuraya teknik olarak bir dük hattı oluşturarak şu bölgede burayı kırılım yapmasını beklemek en doğru hareket olacaktır. Bunun dışında yine Hull sisteminde baktığımızda 50-100 kesişimi de aşağı doğru negatif bir baskı oluşturarak fiyatlamayı baskı altına alır. Bu konulara dikkat ederek takip etmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Özellikle RSI'nin günlük periyotta 50 hattının altına sarkması bu bölgede maalesef işte baskıyı arttırdı. Bakalım Ereğli hissesi için umarım iyi olur. Önümüzdeki günlerde bir toparlanma süreci yaşarsa biz de tekrar özellikle Twitter'da grafiklerini paylaşarak sizleri haberdar ederiz. Mümkün olursa da fırsat bulursa da tekrar videosunu çekerek yukarı yönlü hareketlerinde destek ve direnç noktalarını paylaşmaya çalışırız. Evet arkadaşlar, şimdilik hisse değerlendirmesinde bu şekilde ifade edelim. Kısaca anlatmaya çalıştık. Herkese bol bereketli bir yeni hafta diliyorum.